Herkese merhaba. Cesur konusu ve renkli karakterleriyle geçen sezona damga vuran Kızılcık Şerbeti dizisinin ikinci sezon hazırlıkları sürüyor. Gold Film imzalı dizinin yeni bölümleri yine çok konuşulacak olaylara sahne olacak. Geçen sezon reytinglerde aile dizisiyle beraber Show T V'nin yüzünü güldüren dizinin kadrosuna yeni oyuncular katılacak. Final bölümünde Pembe, eşi Abdullah ve onun aşık olduğu Alev'le yüzleşmişti. Yeni sezonda Pembe kendisine bilgi toplaması için bir adam tutacak. İşte bu ismi çok başarılı bir oyuncu canlandıracak. Yasak Elma dizisinde Sedai rolüne hayat veren Bahtiyar Memili Kızılcık Şerbeti dizisine transfer oldu. Dizinin çekimlerinin Eylül ayının ilk haftası başlaması planlanıyor. Yeni sezonun ilk netleşen oyuncusu Bahtiyar Memili oldu. Yeni sezona damga vuracak Rüzgar karakteri için de arayış sürüyordu. Rolün sahibi belli oldu. Yiğit Kirazcı Kızılcık Şerbeti'nin Rüzgar'ına hayat verecek. Melis Civelek ve Zeynep Gür'ün yazdığı dizide Rüzgar, Alev'in eski sevgilisi olarak hikayeye dahil olacak ve hikayeye yeni bir soluk getirecek. Kızılcık Şerbeti dizisi yeni sezonda Show T V ekranlarında sizlerle olacak. Şimdilik bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.